War artı iblis. Ya bunu izlemeye gerek var mı ya?
هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم.
Heh, oku. Oku şöyle ya. Oku he.
له ما في السماوات وما في الأرض ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء.
Amin. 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 Ne oldu, bitti mi? Gitmedi ha bu arada, okudun da gitmedi ha. Oku oku. Oku daha oku, bitme gitmemiş, oku daha. Oku daha gitmemiş, oku. Sen niye okumayı bıraktın ya? Tövbe estağfurullah. Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum niye okumayı bıraktın? Dilin mi gitti senin ya? Abicim okusana.
<laughs> Jurox. Jurox şeyi gördün mü? Burada mı Jurox?
Buradayım.
<laughs> Şeyi gördün mü sen? 500 bin oldu diye kutlamışlar da altındaki yorumlara baktın mı?
Ya oğlum ben her gün 500 bin kutluyorum. Sikeceğim yeter ya.
Arabanın arkasına Kemal abim sağ olsun yazdırmış diyorlar.
<laughs>
<laughs> Bilmiyorlar ki o yorumdakiler bak, yorumlardaki %50'sinden fazlası o yorumların Juros'un lafları ya. Hani orayı da <laughs> çözememişler yani.
Kanka sıkıntı orada başlıyor zaten.
Millet böyle neye girmiş biliyor musun? Ulan bir laf sokayım da bir bozulsun üzülsün falan diye düşün. Bu piç hiçbir hani hiç umurunda değil ki bunun da, anladın mı? Günün sonunda keyfine bakıyor adam yani.
Evet. Şu an bir pro yaktım.
500 bin hayırlı uğurlu olsun kardeşim bu arada.
Eyvallah Kemal abi, inşallah biraz daha yalarım da bir 1 milyona çıkarım inşallah.
Kendi...
Çorba mı yollamamışlar ya?
Ya bu da var ya, bu da enteresan bir algı. Sanki yani zorlasam böyle herkes zorlamışız da 500 bin olmuşlar zor. Adam kendi emekleriyle, kendi yayın tarzıyla, kendi şeyiyle. Ben senin kaç yayında kaç saat bulunmuşumdur lan?
<laughs> Kanka ne bileyim, onu mu hesapladım amına?
Kendi yayın içinde. <laughs> Hesapla söyle lan çabuk. Sinir oldum bak şu an.
Ama vardır oğlum bayağı. Vardır geldiğin yayın bayağı yani.
Ne vardır da bu yani Ali'nin yani gidiyorum. Niye bundan bir bok olmuyor?
<laughs>
Bu ağırdı.
Gerizekalı, benim 6K ortalamam var.
Zorba
<laughs> Doğru
Benim
Kemal.
lan, bir de öyle Ali'nin de 6K.
6K ortalamam var. Ne anlatıyorsun amına koyayım?
6K. Fuat'tan niye olmuyor?
Benim yayına gelmedin çünkü amına koyayım, o yüzden.
Aga be. Kaç Fuat senin kaç ortalaman?
Ama yayın 500.
İyice burayı da aile şirketine çevirdiniz koca Twitch'e, Amazon'a.
Amına koyduklarım bütün akrabalarına tik aldırdı.
<laughs> Allah. Bir de bizi kuzen zannediyorlar ya. Cem senin?
<laughs> Değil miydik lan?
Ne benim? Ne istiyorsun benden?
Senin nasıl gidiyor Twitch?
Benim iyi ya, güzel, ben seviniyorum.
Paralar yatıyor mu bacık?
Cem'in ama Cem'de hiç ha vallahi diyorum, Cem'deki tamamen kendi şeyidir yani ayrı.
Seni bekliyoruz.
Ama bana daha bir para yatmadı Twitch'ten, ben onu bir anlamadım.
Amına koydum, yayın açmıyor çünkü.
Sen daha yayın açmıyorsun oğlum. Kaç tane? 6 tane yayınım var, 6K ortalamam var. Bir aç bakalım 30-40 tane yayın. Bir ayda bir 70-80 saatini görelim bir ya. Bu arada şunu da söyleyeyim, Alper Biçen de olmasa hiçbirimiz de olmazdık ha.
Alper Biçen olmasa hiçbirimiz olmazdık.
Beni sizler yarattınız.
Vallahi diyorum bak. Bu adam da bize yayıncılığı öğreten ilk yayıncılardan kendisi, bilmeyen varsa Twitch'teki.
Daha biz portakalda vitaminken Alper Biçen vardı.
<laughs> Aynen aynen.
Türkiye'ye de 2K öğreten yalnız ha.
Ne isteyeceğiz acaba Alper'den, ben bakalım.
Aynen, bütün oklar bana döndü, ben dinliyorum şu an sizi.
Kardeşim helikopter. Pat
pat pat.
Boşa paspas olmaz, anladın mı? Twitch'in son kalesi Alper Biçen.
Aynen öyle.
Ha buldum anahtar.
Abi.
Cyber. Kiler nerede kiler?
Gel benimle.
Abi.
Salak bak.
Abi. Abi.
Cyber.
Heh.
Kiler nerede? Kiler.
Piçe bak, ne bileyim, evin krokisini ben çizdim.
Orospu yuvarlak niye çeviriyorsun o zaman, gel benle değil.
İblis mi ben kaçar, iblis mi ben kaçar.
Bihter. Bunu inanarak mı söylüyorsun?
Yakmayın, yakmayın.
Tamam, ay yukarıdan geliyor, kaç kaç kaç. Aa! Yanıyorsun
Fuat abi.
Dursana oğlum dur.
Ay! Yukarıdan geliyor, kaç kaç kaç. Aa! Yanıyorsun Fuat abi.
Dursana oğlum dur.
Nerede oğlum? Harun kimin ekipten Harun?
Pelin.
Pelin mi? Arada bir anlaşalım, yayın mayın açmaya erindiğimde Harun.
Paralel evren.
Harun arada harbiden bu işi yapsak mı seninle bak. <laughs> Dublör diyor.
Smurf.
Yakmayın.
Tamam, ay yukarıdan geliyor, kaç kaç kaç. Aa!
Yanıyorsun Fuat abi.
APK sürüm.
Dursana oğlum dur.
Bu kadar korktuğuna göre çekindiğin çok şey var.
İyi misin lan?
Piçe bak, tekerlekli sandalye diye yardım edim dedim. Bu hayatta bilen kaybediyor.
Ya Cyber efsane bir çar amına koyayım ya.
Kanka karı geldi karı. Şunu al, UV tutun, UV tutun şuna. Oğlum sırtından. Ben bir tane.
Kendini bilmez Kemal. Bu kadar çocuk burada günahını almaya utanmıyor musun?
Ebo kimin ekipte lan?
<laughs> Ebo ortam orospusu.
Kafasına göre takılıyor.
Ebo'yu ben Eray'da görüyorum, sende görüyorum Ebo'yu.
giriyor. Oğlum Ebo müthiş çar kanka.
Ebo da enteresan bir çar.
Ya.
Son zamanlarda Ananı avradını be.
Ebo var ya.
Ya amına koyayım seni.
Burada günah
Tamam, sıkıntı yok.
Almaya utanmıyor musun? Şu haline bak.
Oğlum gel kaldıralım şunları çabuk.
Biri arkada bayılmış lan.
Oğlum Harun'u çok sevdim ben.
Harun ne oluyor?
Harun'un giyim tarzı uyuşuyor ha. Güzel güzel giyinmiş bak. Baksana giyime.
Burada ne iş var? Burada gelmiyordu buraya. Buraya gelmiyordu bunlar.
Demek ki aşağıda bir şeyler yapmış.
Bismillah.
Kemal ya koyayım Kemal sen mi korkacaksın? Yürü önden.
Hayır beni alma. Beni alma.
Ya Cem senin korkuşun çok enteresan oğlum.
Kulaklığı çıkarıyor ya direkt.
Oğlum çok fena korkuyor Cem.
Kulaklığı çıkarmıyorum. Kendi fırlıyorum. Ben orada tutacağım diyorum. Bacanak bende göt korkusu çok fazla ya. Ben çok
böyle ama mesela arkadan kedi atlıyor, kapı kapanıyor, birden zıplıyor böyle. Çok korku şeyi var böyle yani. Daha sensin düşük gibi.
Ödleklik var bende ya.
Ödlek yani.
Diğer ödleklik var valla.
RP diyorlar. RP mi lan onlar?
Aman aklım gitmiş. Tipime bak amına koydum. Bunu yapıyor. Onu yapabiliyorsa bu en iyisi bir ara. Gerçi doğru. Arada
Pıçına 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 pıçına. Pıçına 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 pıçına. Pıçına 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 pıçına.
Böyle bir oyun bu. Oğlum oyunu daha açtım tıkladım gibi.
Ya oğlum.
İnsan yaratık senden korktum, çık.
Kul abla.
Korkudan avladım az. Korkudan avladım ne
Ay çok korktum.
Ne oluyor? Ne oluyor? Baba dua okusana, bir şeyler söylesene, kalkın bir şeyler yapak ya.
Dur. Yardım et, yardım et, yardım et. Bana yardım et. Ben yayındayım, yayındayım.
Yayındayım, yardım et ne amına koyayım.
Hanımefendi! Hanımefendi!
Ne yapmaya çalışıyorsunuz siz?
Ne oluyor?
Ben bok yedim.
Neden Behlül'le evlenmemi istemiyorsunuz?
Allah Behlül çok kötü şeyler oluyor.
Neden istemiyorsunuz? Cevap verin. Vedalaşma zamanı geldi.
Nefesi ensem.
Sen benim ızdırabım oldun.
Tamam. Tamam, öldü öldü.
Koş koş koş. En arkada ben varım. Durun. Bir iki adım ne olur durun. Bir adım durun. Yukarı çıkayım sonra. Geliyor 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 geliyor. Kayboldum.
Allah kahretsin. Oh! Arkamdaymış.
Abi.
Yani bana bu oyunu oynatmanızın imkanı yok.
Ya bak mesela ne?
Yansımamı gördüm.
O arada camın aradan bak kendimi gördüm.
Aklım gitti. A**ayım ya.
Mehmet. Hasta.
Şu koridorda neler olacak biliyor musun şu an?
Allah belanı versin.
O nasıl korkuş?
Buraya gerekli şoplar yapılsın seri. Gerekli şopların tümü.
Şimdi bir Taner geliyor ağzına, bekleyeceğim. Şimdi bir Taner gelsin de bir rahatla bir kendine gel.
Oğlum yemin ediyorum bak realde de böyle bu çocuk ya. Ya bir yerde böyle dolaşırken bile anlık böyle bir şey yapıyor, anladın mı bir şeyde. O harbiden sensi yüksek bu adamın. Harbiden diyorum.
Kusuyorum lan. Ne olur niye akıllarına sokuyorsun ya? Tipe bak amına kodum sıfatımı sikeyim. Bu ne artık?
Senin şeye özel edit yapsınlar bir de. Kedinin her durduk yere atladığı var ya üstüne. Boşu boşuna atladığı anlar böyle. Hepsini klip alıp derlesenize bir. İnanılmaz gülüyorum amına koyayım. Durduk yere ya hiçbir şey yok yani. Kedi <laughs> ayrı makara harbiden. <laughs> Kedi ayrı içerik çıkarıyor, anladın mı?
Kedi yayın açıyor mu lan?
Bayılıyor bana, bayılıyor ya. Bana bayılıyor ya. Aşık bana aşık.
Nerede Medik var mı Medik?
Selamun aleyküm.
Medik var mı?
Çağrı yaratık geldi.
Beni yakalayacak. Nereye seni kaldırıyorum aptallar.
Elektrikler oldu.
Belki bir şey yaparsam beni yakalamaz. Dur bakayım.
Benim arkada. Benim arkada. Bir alın, bir alın, bir alın, atla. Peşimde, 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 peşimde.
Bismillahirrahmanirrahim.
Herkes dağılmış ya sonuna doğru.
Oğlum iblis çok korkunçtu ya.
Biraz bozuk Şu an.
Fare buldum.
Yok yok, bitti. Oğlum şeyi merak ettim lan. LeBron yok, kimin de o? Kobe'nin bir sahnesi vardı ya. Kobe'nin bir sahnesi vardı, böyle topu yüzüne yapıyordu, hiç böyle gram şey yapmıyor.
Tepki bile vermiyor.
Tepki bile vermiyor. Mesela öyle jump scare'den hiç korkmayan insan var mıdır lan? Yani <laughs> Seni Allah belanı.
LeBron mu dedi o?
Hoş geldin kanka.
Kanka böyle Kobe'nin bir sahnesi vardı ya Alper. O var mı? Onu ne yazsam çıkar?
Yaz. Kobe Matt Barnes throw ball yaz. Kobe Matt Barnes yazsan da çıkar. Ben uyuyorum, benlik bir şey yoksa.
<laughs> Kobe Bold Face mi yazayım?
Aynen, Matt Barnes yazarsan da çıkar.
Bak şunun gibi diyorum. Mesela hani jump scare de böyle bir şey. Bak sıfır bak. Ben burada yapardım hani şöyle falan yapardım burada bak. Oğlum şekle bak lan.
Bir iki takla atardım geriye.
Büyük şekil yani, anladın mı? Mesela öyle hiç korkmayan var mıdır acaba?
Ben korkmam mesela.
Sen bir özele bak attığıma.
Ya siktir git, şurada ruhunu bırakıyordun az da.
<laughs>
Ben korkmam ya muhtemelen.
<laughs> Bunu açamam Fuat. Chat'e at direkt.
Tutarım.
Chat'e at.
Chat'e
Oyna amına koyayım Vic Reigns. Ya böyle anlık çıkıyor bak.
Ya niye sövdün adama, niye sövdün amına koyayım?
Amına siktiğimin yani var ya Fuat sokarım be lan.
Ben yapmadım ya, Allah Allah, bana attılar. Gelen giden bana sövüyor, sikeceğim en son.
Nerede lan, ne attın?
Al bir daha attım. Al.
Oo Cem al al al.
Onu bir yerde gören raporların. Şerefsizim raporların.
Gidin. Ailenizi kurtarın. Hadi bakalım. Hadi lan. Hadi kim daha iyi?
Benim peşimde, benim peşimde, benim peşimde, benim peşimde. Mehmet hakkı bir şeyler yapın. Hadi lan. Medkit ver, medkit ver.
Yat yat.
Lan ne oluyor? Lan ne oluyor? Ne oluyor?
Oldu.
Oğlum ne oldu bana?
Elektrik mi verdi?
Elektrik verdi bana ya.
Lan ne gelmiyor be?
Ya sus.
Git, git. Yerimizi belli edeceğim Bilal.
Delirdi delirdi ama. Kaç direkt kaç gel. Gel direkt.